Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi tabii ki de <laughs> devam ediyoruz. Alfabe e, yapmaya devam. Hmm, şimdi bugün böyle inceli kalınlığı olan karışık bir ip az kalmış elimde. Bunu kullanmak istiyorum. Bu bitsin istiyorum. S harfi yapacağım. S harfini nasıl yapacağım? Hemen sizinle tabii ki de paylaşacağım. İp tığ konusunda bir şey önermiyorum. Yapacağınız süslemeye göre kendiniz belirlersiniz. Ee, yaptığım harfleri iki tane yapıp kenarlarından dikip mini yastıklar olarak kullanabilirsiniz. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Birçok çeşidi var. Ha bir de e, lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen tarife geçiyorum ve on üç tane zincir yapıyorum. on üç tane zincir yaptım. Burada hemen ikinci zincir lobuna giriyorum bu şekilde. Çıkarıyorum ve her bir zincir lobumdan ilmeklerimi çıkararak toplamda on iki adet sık iğne elde ediyorum. Son sık iğnemi de yaptım. Bu fazla kalan ipimi de araya alıp gizleyeceğim. Bir zincir yaptım, çeviriyorum. Şimdi burada ilk birinci sık iğne tepesine bir arttırıyoruz. Arttırma neydi? Aynı sık iğne tepesine iki tane sık iğne yapmaktı. Şimdi bir tane arttırdım. Ne yapacağım? Şunu da arada gizlemek istiyorum bu ipi. Bir arttır, on tane sırasıyla sık iğne yap. on tane sık iğne yaptım. Şu sondaki sık iğne tepesine yine bir arttırıyorum. Başta ve sonda arttırmış olduk. Bir zincir çeviriyoruz. Yine buradaki ilk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. on iki sık iğne örüyorum.
on iki tane sık iğne ördüm. Sondaki sık iğne tepesine bir arttıracağız yine. Yine başta ve sonda birer arttırdık. Başta ve sonda arttırmalarımızı da yaptık. Bir zincir çeviriyorum. Buradaki ilk sık iğne tepesinden yine bir arttırıyorum ve on dört tane sık iğne örüyorum. on dört tane sık iğne ördüm. Sondaki sık iğneden yine bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi yine başta bir arttıralım arkadaşlar. Ve bir arttırmadan sonra on altı sık iğne örelim. Şimdi on altı sık iğne ördüm. Yanına bir arttıracağım. İpin ince kısmı denk geldi artık. Bir zincir çeviriyorum. Arttırmalara yine devam ediyorum. Bu, e, ip beni biraz şaşırtacak galiba. İlk sık iğne tepesinden yine bir arttırıyorum. on sekiz sık iğne yapıyorum. on sekiz sık iğne yaptım. Yine sondaki kalan sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Buradaki ilk, e, sık iğne tepesine yine bir arttırıyoruz. Ve yirmi sık iğne örüyoruz.
yirmi sık iğne yaptım. Son sık iğne tepesinden yine bir arttıracağım ve bir zincir çeviriyorum. Şimdi yedi tane sık iğne yapalım. bir sırasıyla sık iğne tepelerinden iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi bir arttıracağım. Bir zincir çeviriyorum ve bir sıra arttırmadan örelim. Şimdi bir sıra ördük. Şöyle bir zincir yapalım. İpimizi keselim. Bu S harfimizin arka kuyruğu, arka kuyruğu oluyor. Şimdi bu önden böyle, e, vücudunu tamamen oluşturacağız. Şimdi buradaki ilk sık iğne tepesinden giriyorum. Girdim. Şu ilmeğimi çıkartacağım. Bir zincir yapıyorum ve yine aynı yere girip bir sık iğne yapacağım. Bir, devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sırasıyla yedi tane sık iğnemi oluşturdum. Şimdi burada bir eksilteceğim. Eksiltmede ne yapıyorum? Sırası gelen sık iğnenin tepesine giriyorum. Bir çıkardım. İkinci sık iğne tepesinden çıkartıyorum. Bunları bir kere de boşaltıyorum. Ve bir zincirle çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi yine bir eksiltip altı sık iğne yapacağım. Yine bir eksiltiyorum. Bu şekilde. Ve altı sık iğne örüyorum. altı sık iğne ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi bir sıra eksiltme artırma yapmadan yedi sık iğne örüyorum.
yedi sık iğne ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada yine nasıl yapacağız? Bir arttıracağız. Hemen şuradaki ilk e, sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. altı sık iğne örüyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi yedi sık iğne bir arttırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne yaptım. Buradaki sonda boşta kalan sık iğne tepeme de bir arttırıyorum. Bir zincir. Burada on bir tane zincir yapacağız. Birinciyi yaptım. Şimdi toplamda on bir zincir yapalım. Çeviriyoruz. Bir sıra örüyoruz. Hemen burada ikinci zincirden itibaren zincirlerin loplarına bu şekilde giriyoruz. İlmeklerin içerisine. Az önce başlangıçtaki gibi bu sırayı komple örüyoruz. Bir sıra. Şimdi bir sıra ördük. Bir zincir çeviriyorum. Burada bir eksilteceğim. Bir eksilttim. on altı sık iğne öreceğim. on altı sık iğne yaptım. Sonda kalan sık iğne tepesine de bir arttırıyoruz arkadaşlar. Aynı yere iki sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Yine bir arttıracağım. İlk sık iğne tepesinde bir arttırıyorum. on altı sık iğne yapalım.
on altı tane sık iğnemi yaptım. Burada sonda iki tane sık iğnem kalıyor. Bunları da bu şekilde bir eksiltiyoruz. Bir zincir çeviriyoruz. Evet, ilk sık iğne tepelerinden bu şekilde bir eksiltiyoruz. Ve on altı sık iğne yapıyoruz. on altı sık iğne yaptık. Bir arttırıyoruz son sık iğne tepesine. Bir zincir çeviriyorum. Burada yine ilk sık iğne tepesinde bir arttıralım. Çaprazlamayı bu şekilde yapıyoruz. Ve on altı sık iğne yapalım. on altı sık iğnemi de yaptım. Bu sonda yine kalan iki sık iğnemi eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi eksiltmeyle biten yerleri eksiltmeyle hep başladık. Yine bir eksiltiyoruz. on altı sık iğne yapıyoruz. on altı sık iğne yaptık. Bir arttırıyoruz. Benim ipimin bazı yerleri ince olduğu için son kalan sık iğnem gözükmüyor. Tabi daha kalın ip tercih ettiğinizde bu gözükecek. Şimdi on yedi sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bir zincirle dönüyoruz her zaman. on yedi sık iğne yapıyorum. on yedi sık iğne yaptım. Bir eksiltiyorum.
Şimdi bir zincir yaptım. Bunu da kesiyorum. Şimdi S'miz hazır. Buraya geçeceğiz. Buradan itibaren üst çıkıntısını yapmaya başlayacağız artık ve ondan sonra işlemimiz bitiyor. Aslında en kolay harflerden biri S harfi ama e, ufak bir değişiklik yapabilirmişim. Keşke de yapsaydım diye düşündüm bir anda. Şimdi, şimdi S harfimizin diğer kısmını yapmak için burada bitirdik. Buradan başlayacağız. Buradaki ilk sık iğne tepesinden yine ipimi geçiriyorum. Bir zincir ve aynı yere girip bir sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sırasıyla yedi tane sık iğnemi yaptım. Hemen yanına bir eksiltiyorum. Eksiltmeyi öğrendiniz artık. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada yine bir eksiltiyorum. Ve kalan sık iğnelerimi örüyorum. altı sık iğnemi ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Bir sıra eksiltmeden yedi sık iğnemi örüyorum. yedi sık iğnemi ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada bir arttırıp altı sık iğne yapalım. Bir arttırdım. altı sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Şimdi yedi sık iğne bir arttırma yapalım. yedi sık iğnemi yaptım. Bir arttırıyorum. Ve şimdi burada on altı tane zincir örüyorum.
on altı tane zincirimi ördüm ve çeviriyorum. Burada yine ikinci zincirden itibaren her bir zincir lobuna birer sık iğne yaparak bir sıra sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bir zincir çeviriyoruz. Şimdi burada bir eksiltip yirmi sık iğne örelim. yirmi sık iğnemi yaptım. Şimdi bir eksiltiyorum. Sonda iki tane sık iğnem kaldı. Bunları da bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Başta yine bir eksilteceğim. Ve on sekiz sık iğne öreceğim. on sekiz sık iğnemi yaptım. Sonda da yine bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Bu üst kısım biraz daha farklı ilerliyor. Başta yine bir eksiltiyorum. on altı sık iğne örelim.
on altı sık iğnemi de yaptım. Yine kalan sık iğnemi eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Başta yine eksiltiyorum. Ve on dört sık iğne örelim. on dört sık iğnemi de ördüm. Yine birer eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Başta yine bir eksiltelim ve on iki sık iğne örelim. on iki sık iğnemi de yaptım. Yine bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Başta bir eksiltiyorum. on sık iğne örelim. on sık iğnemi de ördüm. Son eksiltmem. Şimdi bu eksiltmeden sonra bir sıra eksiltme yapmadan örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, S harfimiz de bitti. Eğer burun kısımlarını uzatmak istiyorsanız onun için de bir yöntem var. Şöyle bir göstereyim. S harfimi şöyle bir ütülediğim zaman tabii ki daha iyi duran bir S olacak. Şimdi bu arkada böyle bir kuyruk yaptım başlangıçta. Buraya da isterseniz, e, yapabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? yedi sık iğne bir eksiltme yaparak, hatta ben yapayım da akıllarda soru işareti kalmasın. Bunun da bu ucunu yapalım. Burası, e, zincir kısmı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne yapıp bir eksilteceğim için şöyle dokuzuncu zincirden baştan saydığımda dokuzuncu zincir lobuna girdim. Bir bağlama zincirini yaptım ve bir ilmek çıkartıyorum. Yanındakinden de yine bir ilmek çıkartacağım. Bir dakika. Evet. Çıkardım ve yedi sık iğne örüyorum. Bir eksilt, yedi sık iğne ör.
yedi sık iğnemi ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Bir sıra. Burada ilk sık iğne tepesinden bir arttıralım. Ve kalan sık iğneleri örelim. Arttırma yapmadan da düz sekiz sık iğne de örebilirsiniz. Ben burada nedense bir arttırma işlemi yapıp görmek istiyorum. Bazı ürünleri bazen video esnasında geliştiriyorum ben. Tarifleri değiştiriyorum. Ya da işte uğraşıyorum ya. Bir şeyler yapmaya uğraşıyorum ve emeğimin karşılığını sizler gibi ben de almak istiyorum. Evet, ütülediğim zaman daha şık, daha güzel bir görüntüm tabii ki olacak arkadaşlar. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bu iplerini de güzelce temizleyip bebeğinize, çocuğunuza, kocanıza harika hediyeler hazırlayabilirsiniz. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.